Duhan buraya gel evladım. Nereye gidiyorsun ya? Koşturup durma, tamam. Anladık, tamam, ayakkabın yeni. Bak buraya halıları falan da atmışsın ya. Bu ne ya? Arkadaki bütün halıları sen buraya mı getirdin Duhan? Temiz halıların hepsini buraya getirmişsin. Bunların hepsini tek tek toplayacaksın sen, tamam mı?
Toplamayacağım.
Çıkar o ayakkabıları da. Çıkar. Çıkar, evde ayakkabı giyilmez. Tamam anladık, yeni almışsın da yani. Evde giymene gerek yok. Hadi oğlum çıkar. Çıkarır mısın? Aa Duhan. Bu ne ya? Bir ses geliyor.
Ses değil mi?
Duyuyor musun?
Ses değil.
Şimdi duydun mu?
Cadı teyze.
Hii, cadı teyze mi? Duhan gel saklan saklan.
Şuraya saklanacağım.
Ya oraya saklanılır mı? Gelsene.
Hayır.
Aa Duhan! Duhan kapının orada. Duhan baksana cadı teyzeye. Ay hain planlar içerisinde, baksana neler düşünüyor bu. Ay Duhan bakışlara bak.
Onu ben söylerim neler düşünüyorsun diye.
Sor bakayım sen ne düşünüyorsun de. Buraya gel, buraya gel, buraya gel. Geçti, kaçtı, kaçtı, gel. Gel buradan doğru söyle.
Ama geliyor.
Ha, yine geldi baksana. Sen söyle bakayım ona. Git şuraya kadar gel.
Söylemem.
Ya saklan o zaman, saklan. Saklan. Ben de saklanacağım.
Orada. Burada benim.
Ha?
Burada bak.
Evet Duhan. Ya ne yapıyor bu böyle? Ses çıkartma. Ya Duhan baksana. Hala orada baksana.
Evet.
Ya Duhan.
Siren kafada.
Ya Siren kafa değil o, cadı teyze. Siren kafa da gelmesin inşallah, o da gelmez.
Ama o da gelir. Bak bak.
Ay.
O da mutfağın üzerinde. Şu an o da mutfağın üzerinde.
Hayır. Hayır hayır, siren kafa yok orada, cadı teyze var. Duhan, dua etmekten başka çaremiz kalmadı. Hadi dua edelim. Allah'ım inşallah cadı teyze gider.
Evet, cadı teyze gider.
İnşallah. Amin.
Amin.
Aa, Duhan gitti gerçekten, baksana.
Evet ama yine.
Duamız kabul oldu.